UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu ilk maçında Galatasaray, Hollanda ekibi P S V Eindhoven'e konuk oluyor. Sarı Kırmızılı ekibin yeni sezondaki ilk resmi müsabakası olan karşılaşma, Eindhoven kentindeki Philips Stadı'nda T S İ yirmi iki nokta sıfır sıfır'da başladı. Mücadeleyi İspanyol hakem Alejandro Hernandez yönetiyor. Galatasaray, Hollanda'daki mücadeleye tedavisi devam eden Taylan Antalyalı ve Jimmy Durmaz'ın yanı sıra henüz lisansı çıkarılmayan Oğulcan Çağlayan ve koronavirüs testleri pozitif çıktığı açıklanan iki futbolcudan yoksun çıkacak. P S V cephesinde ise Euro iki bin yirmiye katılan isimlerden Donyell Malen ve Denzel Dumfries izinleri devam ettiği için bu karşılaşmada yer alamayacak. P S V iki ila bir Galatasaray ilk yarı oynanıyor.